<laughs> Ay. Evet. Gene çıktı karşıma bu. Bunların ikisi. Şimdi bak abiciğim, sevgili Sony. Bu oyun, zaten ben bu oyunu sevmiyorum. Tamam mı? Bak ben bu oyunu zaten sevemiyorum. Tarihteki en balon oyunu olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Ha. Güzel hikayesi, tamam, güzel grafikleri var ama bence balon bu oyun. iki bin on yedi yılında remasterını yapmışsın, tamam mı? Aynen, sonrasında gitmişsin bu yılda iki bin yirmi ikide remake'ini çıkartıyorsun bunun. Ulan bakıyorsun remake'e, şunun ikisine amına koyayım aynı. Hatta görüntüler bile sadece iki, biraz yapay zeka farklı var, o kadar amına koyayım. Hani başka hiçbir şey yok olan. Sonra Allah aşkına zaten remake demek bir oyunu en baştan inşa etmek demek, seslerine kadar görüntüsüne kadar anlayamıyor musunuz bunu?